Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde merhum Ahmet Hamdi Akseki hocamızın din görevlisinde bulunması gereken vasıfları nasıl söylediğini, nasıl anlattığını inşallah burada aktarmaya çalışacağız. <clears throat> Ahmet Hamdi Akseki hocamız bir din görevlisini şu şekilde tanımlamış. Diyor ki, evamiri yani emirleri ve nevahi ilahiyeyi, yani ilahi yasakları, nevahi yasaklar demek, ilahi yasakları ve emirleri ve bunlardaki hikem-i esrarı ve bu emirlerdeki ve nehilerdeki, yasaklardaki yasakların hikmeti, esrarı, hikmetleri, yani hikmetlerin esrarı, sırları, tekalifi şer'iye, şer'i mükellefler, mükellefiyetler, yani dini mükellefiyetler, mesuliyetler ve mesalihi ibadı, ibad kullar demek, kulların maslahatlarını, süneni nebeviyeyi, Peygamber Efendimizin sünnetini, hadisi şeriflerini bil cümle tamamıyla dekayıkla, ince, bil cümle dekayıkla, yani bütün incelikleriyle bilmelidir. Tefasiri şer'iyye ile, yani şer'i tefsir ile, tefsir ilmi ile fevkalade tevavvul etmiş, yani fevkalade yoğunlaşmış, hemhal olmuş, çok uğraş vermiş, derinleşmiş manasında. Ahadisi nebeviyeden, yani Peygamber Efendimizin hadislerinden birçoklarını ezberlemiş olmalı. Aynı zamanda bir münkiri, yani bir inkarcıyı, dinsizi, dine saldıranı ilzam ve iskat edebilecek, susturup ve onun delillerini ortadan kaldıracak kadar ulumi akliyeden, yani akli ilimlerden behrement olmalıdır. Yani nasiptar olmalıdır. Bu ulumi akliyeyi de iyi bilmesi gerekiyor. Münkiri susturup onun görüşlerini, batıl görüşlerini bertaraf etmek için. Şimdi direkt okuyalım üst tarafı, Osmanlıcasını.
Aslını okuyalım. Evamiri ve nevahi-i ilahiyeyi ve bunlardaki hikem-i esrarı, tekalif-i şer'iyye ve mesalih-i ibadı, sünen-i nebeviyeyi bil cümle dekayıkla bilmelidir. Tefasir-i şer'iyye ile fevkalade tevavvul etmiş, ehadis-i nebeviyeden birçoklarını ezberlemiş olmalı. Aynı zamanda bir münkiri ilzam ve iskat edebilecek kadar ulûm-u akliyeden behrement olmalıdır. Günümüz Türkçesiyle dini emir ve ilahi nehileri ve bunlardaki hikmet ve sırları, şer'i mali sorumlulukları, hükümlerle sağlanmak istenen maksadı, sünnet-i seniyeyi incelikleriyle bilip aşina olmalıdır. Tefsirlerle devamlı meşgul olmuş ve birçok hadisi şerifi ezberlemiş olmalıdır. Ayrıca bir inkarcıyı susturabilecek kadar akli ilimlerden nasiplenmiş olmalıdır. Akseki hocamız Medresetül İrşad, Sebilür Reşad'da bunu yazmış. Behrement nasibi olan, nasiptar, bilen, hissedar demek. Tevaggul çok uğraşma, bir şeyle derinleşmek demek. Rabbim bu tanımda olabilen din görevlilerinden, din gönüllüsü olan kardeşlerimizden olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız inşallah.